Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Kanalıma şeref verdiniz efendim. Abone olup beni dinlemeye devam ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Ne yapacağız bugün? Bugün yengeçten bahsedeceğiz. Yengecin koç, boğa, ikizler ve yengeçle olan ilişkilerinden bahsedeceğiz. Acaba yengeç bu dört gruptan neler bekliyor, neler istiyor hayatında? Arayıp da bulamadığı partner acaba bu dördünden biri mi? Yoksa değil mi? Bunları inceleyeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben de kaldığım yerden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burası Kuşadası. Çok sıcak. Peçeteyle suratımdaki boncuk boncuk olan terleri siliyorum. <laughs> Evet, yengeç ve koç ilişkisini daha öncesinde koç burcunu anlatırken koç ve yengeç ilişkisinden bahsetmiştim. Şimdi tam tersi yengecin gözünden koça bakacağız arkadaşlar. Koç burcuna bakacağız. Şimdi yengeçler daha önceki videoda da, yani yengecin aşk hayatı videosunda da anlattığım üzere yengeçler bir ilişkide baskın bir karakterden hoşlanırlar. Partneri tıpkı kendisi gibi ya da kendisinden bir adım önde olabilecek potansiyele sahip insanlar olmalıdırlar yengeçler için. Gerek duruşuyla, gerek karakteriyle, gerek mesleğiyle, gerek arkadaş, insan ilişkileri yeteneğiyle olsun önde olan, hatta grup açısından sevilen, sayılan insanlardan hoşlanır yengeçler. Koç da böyle bir profili olduğu için zaten koçu lider kılan şey toplumdur biliyorsunuz. Toplum koçu lider yapar. Yengeç de bundan zevk alır, hoşlanır. Çünkü yengecin partneri de tıpkı yengeç gibi kendisinde hani topluma girdiğinde pırıl pırıl parlayan, kendisini belli eden, gerek karakter, yani saydığım o özellikleri de üzerine ekleyecek olursak biliyorsunuz Koç burcu da son derece kendisini toplum önünde gösterebilen, çıkarabilen, ön plana atabilen, hatta bunu istemeden yapan, yani kendisi istemese de, dikkat çekmek istemese de toplum tarafından mutlaka dikkat çekici hale gelecektir koçlar. Koçların bir diğer avantajı da yengeçlerin gözü önünde, yani gözünde yardımlaşmayı çok seviyor olmaları, toplumda yardım, dayanışma, gerek hayvanlar olsun, gerek çevreye olsun saygısı, diğer canlılara olan saygısı son derece yüksek olduğu için biliyorsunuz Koç grubu Zodyak'ın ilk elemanı, ilk doğan insanı ve ilk doğan insan olduğu için bir bebek kıvamında, bir bebek merakı kıvamında olduğundan her türlü bilgiye aç, her türlü insan ilişkisine aç. Yeni insanlar tanımaktan kesinlikle çekinmez. Koçlar yeni çevrelere girmekten kesinlikle çekinmez. Hatta bir koçla bir iki dakika sohbet edin, kendinizdenmiş gibi sıcakkanlı, hayatında her şeyden özgürce bahsedebilen, kendisinin özgür ruhuyla sizi esir alan insanlardır koçlar, biliyorsunuz. Konuşkanlığıyla, işte o sıcak yüz çehresiyle sizi kendisine bağlar ve bu da yengeç tarafından zaten bir numaralı aşık olma sebebi. Çünkü yengeçte koçların bu sıcaklığından etkilenirler, kendilerine onlara yakın bulurlar. İki öncü burç arasında kare açı söz konusu arkadaşlar. Yani kare açısı hayatta zorluğu, engelleri anlatan bir açı, öncelikle onu söyleyeyim. O yüzden koçla yengeç arasında biraz inatlaşma, zıtlaşma olabilecek bir, hani tabii ki de ilk başta birbirlerinden etkilenmiş olabilirler. Aslında bu da olmaması gerekiyor. Çünkü kare açı olduğundan ya da o zıtlıklar birbirlerini çekecektir. Çünkü bir koçla bir yengeç iki öncü burç olduklarından, biri ateş grubunun öncüsü, birisi de su grubunun öncüsü. İki cambaz bir ipte oynamaz modu ortaya çıkıyor. İnatlaşmalar, yok senin dediğin olacak, yok benim dediğim olacak geliyor bir anda. Hani yengecin gözünde o toz pembe olan koç bir anda kararmaya başlayabilir arkadaşlar. Hani tanıdığım yengeç koç ilişkisi olan insanlar var. <laughs> Onlara buradan sesleniyorum. Yani tanıdıklarım var dediğim gibi. Ne yapacaksınız? Öncelikle sakin kalacaksınız arkadaşlar. Yengeçseniz bir koç partneriniz varsa ya da bir koçsanız yengeç partneriniz varsa çok fazla dediğim dedik olmayın ve kendi özgür alanlarınızı korumaya önem verin. Yani sürekli bıç bıç olmayın. Yengecin biraz öyle bir özelliği var. Hani sevdiğinden ayrılamama, sürekli sevdiğinin yanında bulundurma, elinin altında bulundurma gibi bir huyu var. Bundan kaçının, uzak, hani her iki kişi de kendi özgür alanında hareket edebilirse bu sefer daha ortak anlatacak, daha çok paylaşacak şeyleri ortaya doğar. Tartışmalar yerini birlikte hikaye paylaşmaya, anı paylaşmaya dönüşür. Hani aklınızın bir köşesinde olsun. Sıra geldik yengeç ve boğa ilişkisine. Yengeçler boğalarla alakalı Şunu düşünüyor olabilirler. Boğalar konfor alanını, keyif alanını korumaya yönelik zodyak grubu elemanları biliyorsunuz. Düzen sağlamayı seviyorlar ve o da sağladıkları düzende oturaklı bir hayat planlamayı düşünüyorlar. Çünkü boğa ağırlamayı, insan ağırlamayı sever, yedirip içirmeyi sever, konuşmayı, anlatmayı sever, yaşadıklarından övünmeyi sever, karşısındakini de dinlemeyi sever. Çünkü dinleyebilme potansiyeli de var boğanın. Yengeçlerde de aynı şekilde. Yengeçler de sevdiklerini ağırlamayı severler, yedirip içirmeyi severler. Hatta kendileri yemezler, sevdiklerine yedirirler. Bunun gibi daha birçok şeyi paylaşabilirler sevdikleriyle yengeçler. Bu da ortak paydada buluşmalarına sebep olur boğa ve yengecin. Hatta muhtemelen bir arkadaş grup toplantılarında tanışmışlardır bu yengeçle boğa. Ortak paydada buluştukları yine yiyecek, içecek, keyifli o sohbet alanlarında. Çünkü boğa çok macera perest bir insan olmadığı için hani kalkıp da bir motor yarışlarında ya da işte helikopter uçuşlarında bir boğa ve yengeç tanışmazlar. Mutlaka tanıştıkları alanlar nedir? Aklıma yine ilk gelecek yer yemektir. Belki biraz alışveriş olabilir. <laughs> İkisi çok iyi anlaşacaklardır. Çünkü ikisinin de zevk alanları ortak. İkisi de evden pek çıkmayı sevmeyen, hatta birlikte misafirlerine yemek hazırlayacakları yeni menüler, reçeteler hazırlayacakları bir ilişki ortaya çıkıyor. Yani boğa ve yengecin son derece pozitif bir birlikteliği olacağı anlamına geliyor buradan. Çünkü neden? Boğa toprak grubu, yengeç de su grubu mensubu oldukları için birbirlerini besleyeceklerdir. Toprak biliyorsunuz suya ihtiyaç duyar, su da toprağı besler arkadaşlar. Yani nedir? Boğa yengeci besleyecektir. Yengeç de boğayı onaylayacaktır, besleyecektir. Böyle birliktelikleri hoş ve hani paylaşımlı olacaklardır. Çünkü birlikte alışveriş yapmaktan hoşlanacaklardır. Birlikte aile ziyaretlerinden hoşlanacaklardır. Yani yengeç ve boğa zaten boğanın o Venüsyen tavrı ayın yengeci de yöneten gezegen ay biliyorsunuz hoşuna gidecektir. Ay ve Venüs iki dişil enerji birbirlerini tamamlayıcı yönde olacaklardır. Kaldı ki tek olumsuz yön ne olabilir bu ilişkide diye eğer düşünecek olursak, birincisi yengeç çok kıskanç davranabilir. Çünkü boğa teşhircilikten hoşlanır. Ama teşhirciliği kötü anlamda söylemiyorum. Yani burada cinsel anlamda bir teşhircilik değil. Boğa güzelliğini meydana çıkarmaktan, süslenip püslenmekten hoşlanacaktır. Bu da yengecin kıskanmasına sebebiyet verebilir. Ya da tam tersi olabilir. Boğalar yengeçleri kıskanabilirler burada.
Boğalar biraz sınırlayıcı davranabilirler. O da neden olabilir? Yengecin çok teşhirciliğinden ziyade çok aranılan bir insan olduğundan kendi sosyal çevresinde yengecin kurmuş olduğu kendi sosyal bir çevresi var, çok güçlü. Burada boğa onu kısıtlayıcı, engelleyici, daraltıcı bir konuma sürüklemesine sebebiyet verebilir. Hani her iki ilişkiye de, yani iki insana da buradaki tavsiyem birbirlerine güvenmeleri. Çünkü boğa bir kere sadık bir burç. Hani yengeç kesinlikle boğadan yana kuşku ve şüphecilik olmasın. Boğa kendi güven ve huzur ortamını bozmak istemez. Yengeç de her ne kadar aranılan bir insan olursa olsun kendi sevdiğinden başka gözü görmez. Hani bu konuda sıkıntınız olmasın. Sıra geldik yengeç ve ikizler, tekrar bir hüsranla sonuçlanabilecek grup. Hatta birbirlerini bulabilirlerse belki hoşlanma ihtimalleri bir nebze olabilir. Bilmiyorum çünkü yengeçle ikizler ilişkisine ben pek rast gelmedim açıkçası. Çünkü ikizler son derece sosyal insanlar oldukları için, ama yengeçlerinkine benzemiyor bu. Yengeç çünkü bizim mahalle, bizim apartman, bizim aile, bizim arkadaşlar demekten hoşlanır. Ama ikizler öyle değil. İkizler daha evrensel bir tip. Herkesle iletişim kurmayı seven, herkesle sohbet etmeyi, muhabbet etmeyi seven, bir kere de çok fazla insanla sohbet edebilecek potansiyelde olan insanlar oldukları için ikizler burcu. Ama bu demek değildir ki işte çapkın, yalancı, birçok insan, hatta birçok yengeç belki ikizler hakkında böyle düşünüyor olabilirler. Hatta aman ikizler benden uzak dursun deyip yaka silken yengeçler tanıdım. Öyle demeyin arkadaşlar. Çünkü ikizlerin her ne kadar evet konuşmayı, muhabbet etmeyi, yeni insanlar tanımayı çok seviyorlar olsalar da onlar yeni bilgi almayı seviyorlar. Her insan tanıdıkça onlar her yeni bilgi demek. Her yeni bir bilgi de bir ikizler için yeni bir tatmin demek. Yani yengeç burada ne yapacak? İkizleri darlayıp bunaltmayacak arkadaşlar. O kıskaçlarınızı birazcık gevşetin. Çünkü ikizler gidecek, kendi hobileriyle uğraşmak isteyecek, kendi sosyal çevresinde yeni bilgi alışverişleri yapabileceği arkadaşlarıyla görüşmek isteyecek. Telefonu sürekli elinden düşmeyecek belki. Diyeceksiniz ki bu ne yapıyor, neden sürekli telefonuyla meşgul oluyor? Ama aslında onun kafasında kim bilir telefonda baktığı ne tür saçma sapan bilgiler var. <laughs> Ya saçma sapan deyip de ikizler bana kızmasın ama ben de öyle bir insanım. Hani seviyorum gereksiz bilgileri. Beynimin içi gereksiz bilgilerle dolu. O yüzden yengeçler bu durumu pek anlayamayacaklar biliyorum. Çünkü yengeçler için elle tutunabilecek ya da sezgisel, duygusal anlamda şeyler çok önemli. Ne denir? Hani duygu çok önemli olduğu için hani ikizler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim maalesef. İkizler biraz daha mantık ağırlıklı insanlar. Hava ile su biliyorsunuz birbirine çok bütünleşen şeyler değiller. Hani bir ikizler yengecin yanında kendisini kendi gibi hissedemeyebilir. O konuşkan yapısı yerine gidip sus pus oturup kaldığı bir insan haline de dönüşebilir. Hani çok mantıklı bir ilişki mi bilmiyorum. Bence değil ama eğer ben ille de bir yengece aşık oldum diyorsan bir ikizler ya da bir yengeç diyorsa ki ben bir ikizlere aşık oldum, onsuz yapamıyorum, seviyorum diyorsanız eğer ne yapacaksınız? Kendinizi akışa bırakın, ilişkinin tadına varmaya çalışın. Biliyorsunuz yengeçler de sosyal olmayı seviyorlar. O sosyalliği evinize taşımaya çalışın. Birlikte ortak yönlerinizi bulmaya çalışın. Ki zıtlıklar birbirini çeker. Bence hiç ortak yön arayıp bulmanıza da gerek yok. O zıtlıklarınızın vermiş olduğu zenginlikle ilişkiniz zaten son derece zengin olacaktır. Ben de ikizler ve yengeci burada bitiriyorum arkadaşlar. <laughs> Sıra geldi yengeç ve yengeç ilişkisine. Yengeç ve yengeç ilişkisi her ne kadar biz astroloji dünyasında şunu savunan astrologlar olsa da aynı burçla aynı burç çok iyi anlaşır. İşte aynı burçla aynı burç güzel evlilik yürütür. Aynı burçla aynı burç neden? Çünkü kendilerini anlayan, kendi maddesinden insanlar oldukları için aynı burçla aynı burç, yani yengeçle yengeç belki iyi anlaşacaklardır. Çünkü birbirlerini tanıdıkları için, birbirlerini bildikleri için. Ama işte bu aynılık ne demek biliyor musunuz? Sıkıcılık demek arkadaşlar. Hani ben şunu tavsiye edebilirim. Atıyorum 50 yaşınıza geldiniz. Hala birini bulamadınız, evli değilsiniz. Yani artık yaşlandınız. Hayattan çok da bir beklentiniz yok. Hani emekliliğiniz yaklaşmış. Hani yeni bir ilişki yaşayıp mutlu olmak, huzurlu olmak, yaşadığınız yaşam tecrübelerini bir partnerinize anlatmak istiyorsanız o zaman kendinizden birini bulabilirsiniz. Hani belki sizi anlayabilecek bir insan olacaktır o da. Sizin maddenizden, sizin yapı taşınızdan bir insan olduğu için. Ama ben çok tavsiye eder miyim? Etmem. Çünkü zıtlıkların birbirlerini çektiğine inanan bir insanım ben. Eğer iki insan ne kadar zıt olursa ilişki o kadar <laughs> renkli oluyor. Hatta ikilinin arkadaşları da biliyorsunuz birbirlerine benzedikleri için onlar da birbirlerine kaynaştıklarında ortaya çok bol malzemeli bir pizza ortaya çıkıyor. Yani içinde işte mantarı, domatesi, sosisi, sucuğu, kaşarı, her şey bol olan, her türlü sosu bol olan bir pizza ortaya çıkıyor. Bu çeşitlilik, bu renklilik, hatta bizim ülkemizde biliyorsunuz hani çok milli duygularım şu an kabardı ama yengeçlerde bu şey söz konusu. Yengeçlerde çok milli duygusu olan insanlar. Hani ülkemizde de biliyorsunuz bu farklılıkların bir araya gelmiş olmasının getirdiği büyük bir zenginlik var. Yengeçle yengecin Hani birbirlerini çok iyi anlıyorlar. Evet, çok iki duygusal insanlar. Evden çıkmayı hoşlanmayacaklar. İkisi de yemeği, içmeyi, içirmeyi sevenler. Hatta bunlar bir çocuk yaparlarsa o çocuk da onlar gibi de olursa ben evi düşünemiyorum. Huzur evine falan döner herhalde. <laughs> Şaka bir yana, dediğim gibi bir yengeçle bir yengeç bir araya geldiklerinde aynaya bakıyorlar gibi birbirlerini çok sanki eski zamanlardan beri tanıyormuşçasına birbirlerinden hoşlanacaklardır, ilgi duyacaklardır. İkisi de ayın çocukları zaten. Gecenin ve dişilliğin çocukları. İki dişil enerji, iki duygunun top seviyeye vurduğu, artık iki tane herhalde geleceği gören, geleceği hisseden iki insanın bir evde olduğunu düşünün. Hani medyum evine falan döner herhalde. İki insan da rüya açısından zengin. Ne yapmayı ben öneririm bu bir çift yengece? Eve bence evinizi öncelikle bence bir sahil kenarına çekin. Çünkü yengeçler suyu severler. Sahil kasabasına çekin. Sahil kasabasında yaşayın. Hatta çocuklarınızı orada büyütün. İki yengeç için verebileceğim en büyük tavsiye bu. Evde hadi kendi ekmeklerini kendileri yapabileceği, organik bir yaşam sürdürebileceği, hani ellerinden de beceri gelir yengeçlerin. Ellerinden gelmezse bile dillerinden gelir, güzel iş yaptırırlar çünkü yengeçler. <laughs> Çevrelerindeki bulunan insanlar dayanışmayı, yardımlaşmayı seven insanlar. Yengeçler çünkü öyle insanlar oldukları için dayanışmayı ve yardımlaşmayı seven insanlar karşısındakine vermeyi severler. Yani hiç olmazsa bilgi verirler. Hani karın doyurucu bir şey vermezlerse bilgi vereceklerdir, arkadaşlık vereceklerdir. Hani böyle bir evin olduğunu düşünün. Hani sosyal dernekler olur ya, sosyal yardımlaşma dernekleri. Hani onlar gibi bir evleri olacaktır. Belki bir, yani o sosyal yardımlaşma evlerinde çok mutlu, mesut hayatları olacaktır. Buradan yengeç ve yengeç ilişkisine mutluluklar ve sevgilerimi iletiyorum. İki pufik insan dünyayı pufikleştirmek için bir araya gelmişler diyorum hatta. <laughs> Neyse arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni beğendiğiniz için, yani videolarımı beğendiğiniz için, beğeni tuşuna bastığınız için, hatta paylaştığınız için, diğer arkadaşlarınıza önerdiğiniz için çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olduğunda Instagram'a mutlaka DM'den yazabilirsiniz. Aşağıya yorum olarak da bırakabilirsiniz. Benimle ilgili daha fazla merak etmek istediğiniz bir şey varsa onu da sorabilirsiniz, bilmiyorum. Herhangi başka bir şey sormak istediğinizde beni rahatsız edebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.